Bunları da Cenab-ı Hak bizlere nasip etti. Bundan da son derece gururluyuz, mutluyuz. Tabii bugün artık yeni bir hedef koyduk önümüze. O da Erzurum'a yeni bir hizmet alanı, yeni bir hizmet imkanı. İnşallah AK Parti Erzurum yirmi beşinci dönem milletvekili aday adayı olarak bugün müracaatımızı yaptık ve Cenab-ı Hak fırsat verirse Erzurum'a hizmet etmeye talip olduk. Ben Erzurum'un güçlü bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmesini kendime hedef olarak koydum. Kendime esnafın, tüccarın, sanayicinin tem- temsilcisi olmaya söz verdim. Köylerimizin, köylümüzün derdini bilen, en uzaktaki vatandaşımızın bile ihtiyacını bilen birisi olarak onların dertleriyle dertlenmeyi ve onlarla birebir ilgilenmeyi, alakadar olmayı kendime hedef olarak koydum. Ve yeni Türkiye'nin inşasında, Türkiye'nin hakikaten önümüzdeki dönem çok kritik bir dönemi olacak. Belki başkanlık sisteminin e, Türkiye'ye getirilmesi noktasında ciddi gayretler, hedefler ortaya konulacak. Bütün bunların çerçevesi içerisinde hem şehrimize hem de ülkemize hizmet etmeyi kendimize hedef olarak koyduk. Bu yolda hakikaten sizlerin çok büyük desteği ve teşviği oldu. Bundan dolayı da hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Sizlerden aldığımız güçle, destekle ve gayretle biz bu yola çıktık. Cenab-ı Hak inşallah çıktığımız bu yolda hizmet etmeyi nasip eder. Bizleri hem milletimize hem de burada bulunan bütün dostlarımıza mahcup etmez e, diye dua ediyorum ve her şeyin de hayırlısını istiyorum. Yani Cenab-ı Hak eğer bizlere hizmet etmeyi nasip edecekse, bu millete karşı mahcup etmeyecekse bizlere hizmet etmeyi nasip etsin diyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Allah nasip eder, e, bu vazife bize düşerse şunu bilmenizi istiyorum. Erzurumlu'nun çekinmeden kapısını çalacağı, birebir her an ulaşacağı ve kendisinden birisi olarak göreceği bir milletvekilliği profilini ortaya koyacak. Erzurum'da yaşamış, Erzurum'un kışını, karını, soğuğunu bilen ve bu şehirde hakikaten kendisini burada var olmuş ve burayla özdeşleşmiş birisi olarak gören ve bu şekilde hareket eden, bu şekilde gayret eden, bu şekilde çalışmalarını yürüten birisi olarak şuna söz veriyorum. Erzurum Allah'ın izniyle aradığı zaman ulaşabileceği, aradığı zaman Kapısında her türlü sorunuyla ilgilenebileceği bir milletvekilini görecek. Ve şunu da ifade edeyim, mutlaka burada Erzurumlu hemşehrilerimin bir kapısı olacak. Burada sıkıntısı olan Ankara'ya gelmeyecek. Mutlaka burada da onun ulaşabileceği, onun sorunlarını çözebilecek bir kapısı mutlaka olacak. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Ve bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımız, o gün Genel Başkanımız ve Başbakanımız olan Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında gayretle, istikrarla güçlü bir şekilde durduk. Bundan sonra da durmaya, çalışmaya talip olduk. Allah'ın izniyle de Cenab-ı Hak da fırsat verirse bu yolda çalışmaya, gayret etmeye devam edeceğiz. Sayın Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın arkasında yeni Türkiye'yi inşallah hep birlikte burada bulunan bütün dostlarımızın da desteğiyle, bütün hemşehrilerimizin de desteğiyle inşallah yerine getireceğiz diyorum. Hepinize hakikaten son derece samimi, son derece duyarlı ve son derece e, bizleri mutlu eden, onure eden bir şekilde buraya teşrif etmenizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Basınımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Şey demiyor, başka bir şey. Hepinize öncelikle partim adına hoş geldiniz diyorum. Bugün burada daha önce il başkanlığımızı yapmış Murat Kılıç kardeşimizin aday adaylık sürecinde müracaatını almak üzere toplanmış bulunuyoruz. on bir Şubat itibariyle başlayan bu süreçte aday adayları, aday adaylıklarıyla ilgili olarak altmış civarında bir resmi müracaat aldık. Murat Başkanımı da bugün getirdiği dosyayla beraber bu aday adaylar sürecine inşallah dahil edeceğiz. Akabinde de Allah nasip etmişse, kısmetse aday olduğu takdirde kendisine burada bu alanda program çalışmalarıyla ilgili S K B olarak refakat edeceğiz. Sürecimiz yarın akşam saat on yediye kadar Akabinde dosya tanziminden sonra bizi de Ankara'ya çağırdılar. Kısmet olursa pazar günü gideceğiz, dosyaları teslim edeceğiz. Ee, daha sonra da genel merkezde bu yönde bir çalışma yapılacak ve e, Nisan itibariyle de kesinleşmiş adaylarımızın listesini göreceğiz. Ben sözü fazla uzatmadan e, Murat Başkanımın da bir şeyler söyleyeceğini düşünüyorum ve, ve Murat Başkanım buyurun.
Evet. Evet, çok değerli arkadaşlar, değerli Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanımız, e, basınımızdan gelen değerli arkadaşlar, ben de hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Tabii az önce değerli başkanımızın da söylediği gibi AK Parti'mize iki bin altı yılından bugüne kadar hizmet etme imkanını bulduk. E, bu hakikaten bizim için onurlu bir e, görevdi. Herkese de nasip olmayacak bir görevdi. Hamdolsun bu görevi yapmanın mutluluğu içerisindeyiz. iki bin altı yılında İl Yönetim Kurulu üyesi olarak başladığımız görevimizi iki bin dokuz yılıyla iki bin on dört yılları arasında da il başkanı olarak devam ettirdik. Değerli arkadaşlar, tabii bunlar nasiptir. Hayırlı hizmetlerin inşallah fırsatını Cenab-ı Hak verir. Bizler de bu şehre, bu partiye hizmet ederiz. Çünkü şuna inanıyoruz. AK Parti hakikaten bu ülkeye büyük hizmetler yapmış. Ülkenin rengini değiştirmiş, ülkenin e, hakikaten e, dinamizmini artırmış. Bu ülkeye çok değer katmış bir siyasi harekettir, bir siyasi davadır. Bugüne kadar Sayın e, Cumhurbaşkanımız ve o gün Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında e, bu hizmetleri yapmak ve çorbada da e, bir nebze olsun katkımızın bulunması bizlere nasip oldu. İnşallah bundan sonra tabii müracaatımızı yapıyoruz. Cenab-ı Hak fırsat verirse, nasip olursa inşallah bu ülkeye ve bu şehre hizmet etmek arzusundayız. Şimdi bugün Allah nasip ederse müracaatımızı yapacağız. Tabii nasip de olursa inşallah fırsatı olursa biz birlikte yine teşkilatımızla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Bu işlerin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Burada bu Seçim Koordinasyon Merkezi'nde emeği geçen başta Seçim Koordinasyonu Merkezimiz, il başkanımız ve tüm çalışanlarına da çalışmalarında ben başarılar diliyorum. Allah kolaylıklar versin diyorum. Bizim de üzerimize düşen her ne olursa onları desteklemeye, onlara gayretlerinde, çalışmalarında destek olmaya buradan açıkça destek olacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ve e, müracaatımızın şehrimize, partimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet. Başkanım hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkanım, bu tarafa bakıyoruz.